Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Trabzon Liman teknik analiz ile karşınızdayım. Trabzon Liman'a baktığımız zaman 29.75 ve 29.03'te destek fiyat aralığımız bulunmaktadır. 30.95 ve 31.43'te direnç fiyat aralığımız bulunuyor. 31.43 daha önce bizim destek bulduğumuz bir seviyeydi. Şu anda dirence dönüştüğünü görüyorum. 30.95 daha önce zaten birçok kez test ettiğimiz ve kıramadığımız, kırdıktan sonra da yaklaşık olarak 36.11'e kadar yükseldiğimiz bir seviyeydi. 30.46 seviyesinden kapatmışız. Baktığım zaman daha önce geçmiş hareketlerimizde burası bir dirençmiş. 1, 2, 3 defa test etmişiz. Hatta 30.46 seviyesi kırıldıktan sonra 42.49'a kadar yükseldiğimizi görüyorum. 30.46 seviyesinden bir tepki alımı gelebilir. Burası takip edilmelidir. Aşağıdan gelen desteğimizin çok az yani çok az altına sarktığımızı görüyorum. 30.55 seviyesinin altında bir kapanış yapmışız. Şimdi 30.46 seviyesinden bir tepki alımı gelebilir. Burası takip edilmelidir. 30.46 seviyesinden tepki alımı geldiği takdirde 30.95, 31.43 seviyeleri takip edilmelidir. Bu seviyelerin üzerinde günlük ve haftalık kapanış gerçekleştirdiğimiz takdirde 32.21, daha sonrasında 34.17 direnç seviyesi test edilebilir. 30.46 seviyesinden tepki alımı gelmediği takdirde 29.75 ve 29.03 destek fiyat aralığı takip edilmelidir. 27.17'de çok güzel bir desteğimiz bulunuyor. 27.17'nin altına sarkmadıkça orta ve uzun vadede yukarı yönlü hareketin devam ettireceğini düşünüyorum ben Trabzon Liman hissemizin. Kısa vade trend hareketlerimize baktığımız zaman, yani günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman ben kısa vade trendi 5 ve 8 olarak kullanıyorum. 5 ve 8 günlük hareketli ortalamalarımızın altında kapattığımızı görüyorum. 8 günlük hareketli ortalamamız 32.36'ya tekabül ediyor. Kısa vadede yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilmemiz için 32.36, diğer bir ifadeyle 8 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde günlük veya haftalık kapanış gerçekleştirmemiz gerekiyor. 20 günlük hareketli ortalamamızın altında kapatmışız. 50 günlük hareketli ortalamamıza bakalım. 50 günlük hareketli ortalamamızın da altında kapatmışız. Bayağı bir zayıf, yani güç kaybettiğimiz gözüküyor. 200 günlük hareketli ortalamamız 30.49'a tekabül ediyor. Şöyle yapalım. Buradan tam net olarak gözükmüyor. Pardon, çok affedersiniz. Şimdi daha net, daha doğru konuşabiliriz. 200 günlük hareketli ortalamamız 29.63'e tekabül ediyor. Destek onayı için 29.63, diğer bir ifadeyle 200 günlük hareketli ortalamamızı test edebilir. 200 günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmadıkça orta ve uzun vadede yukarı yönlü hareketin devam ettireceğini düşünüyorum ben Trabzon Liman hissemizin. Daha önce 200 günlük hareketli ortalamamızdan bir destek bulmuş ve yaklaşık 36.20'ye kadar, 20 seviyesine kadar yükseldiğimizi görüyorum. Şu anda Trabzon Liman'da bu şekilde bir görüntü var. Bahsettiğim direnç seviyeleri takip edilmelidir. 200 günlük hareketli ortalama da takip edilmelidir.
Direnç seviyelerinin üzerinde günlük veya haftalık kapanış gerçekleştirdiğimiz takdirde yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir. Bu seviyelerin altında kapanışlar geldiği takdirde destek noktaları takip edilmelidir. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.